Merhaba. Yayınımıza hoş geldiniz. Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün büyük nutkundan parçaları sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Hadi başlayalım. 20. Kolordu Kumandanından, 3 gün sonra 26 Mayıs 1919'da aldığım cevapta, İzmir'den muntazam malumat alamadıklarını, Manisa'nın da işgal edildiğini telgraf memurlarının haber verdiğini, Kolordu'nun Konya Ereğli'de bulunan kısımlarının bütün mevcuduyla demiryoluyla nakline muvaffak olamadıklarından karadan yürüyüşe başladıklarını, fakat mesafenin uzaklığı sebebiyle Ankara'ya ne vakit ulaşacağının malum bulunmadığını bildiriyordu. Kolordu kumandanı aynı telgrafnamesinde, Afyonkarahisar'ında bulunan 23. Fırkanın mevcudunun pek az olduğundan ve orada ellerine geçen efradı bu fırkaya göndermekte olduklarından bahsettikten sonra, Kastamonu ve Kayseri havalisinde asayişi bozan bazı vakalar hakkında haberler gelmeye başladığını zikrediyor ve peyderpey malumat vereceğini yazıyordu. 27 Mayıs 1919 tarihinde, Havza'dan, 20. Kolordu Kumandanından ve aynı zamanda bu kolordunun mensup olduğu Konya'daki ordu müfettişliğinden, Afyonkarahisar'ındaki fırkanın takviyesi için hangi kaynaklardan istifade edilmekte olduğunu ve kuvvetinin artırılmasına maddi imkan bulunup bulunamayacağını ve bugünkü ahval ve vaziyetimize göre bu fırkaya nasıl bir vazifenin verilmesinin düşünüldüğünü sordum. Kolordu kumandanı 28 Mayıs 1919'da sorduğum hususlara dair malumat veriyor ve 23. Fırka, düşmanın bir işgali vaziyeti karşısında mevkini terk etmeyecek ve tecavüze uğrarsa, mahalli ahaliden alacakları takviye ile mevkini müdafaa edecektir, diyordu. Ordu müfettişi de 30 Mayıs 1919'da verdiği yanıtta, 23. Fırka, Karahisar'daki asayişi muhafaza ile beraber, her türlü işgal hadisesine, her türlü vasıtalarla mukavemet edecektir, diyordu. Bu vasıtaların hazırlanmakta olduğunu ve Konya'da orduya yardımcı olabilecek bir kuvvet hazırlanmasına çalışıldığını, ancak bir isim ve unvana sahip olmadığını bildiriyordu. Ben, müfettişliğe yazdığım telgrafta, Konya'da bir vatan ordusu teşkil edilmekte olduğuna dair bazı havadisler duyulmuştur, bunun mahiyet ve teşkilatı nedir, demiştim. Böyle bir soru yöneltmekten maksadım, biraz da teşvike ve uyarmaya vesile olmaktı. Müfettişliğin son malumatı bunun üzerinedir. Kolordu kumandanı bu soruma, Konya'da vatan ordusunun teşkilinden haberdar değilim cevabını vermişti. 20. Kolordu ve Konya'daki ordu müfettişliği ile temasım neticesinde edindiğim malumattan teyakkuz ve uyanıklığı gerektiren noktaları 1 Haziran 1919'da Erzurum'da 15. Kolordu ve Samsun'da 3. Kolordu ve Diyarbakır'da 13. Kolordu kumandanlarına bildirdim.
Trakya'da bulunan kuvvet ve kumanda vaziyetini bilmiyordum. O mıntıka ile de irtibat tesisi lazım idi. Bu maksatla İstanbul'da Erkan-ı Harbiye Umumiye Reisi Cevat Paşa'dan 16 Haziran 1919'da şahsi şifreyle Cevat Paşa ile ayrıldığım gün gizli ve şahsi bir şifre kararlaştırmış idik. Edirne'de Kolordu kumandanının kim olduğunu ve Cafer Tayyar Bey'in nerede bulunduğunu sordum. Cevat Paşa 17 Haziran'da yanıtladı. Cafer Tayyar Bey'in 1. Kolordu kumandanı olarak Edirne'de bulunduğunu öğrendim. Amasya'dan 18 Haziran 1919 tarihinde, Edirne'de 1. Kolordu Kumandanı Cafer Tayyar Bey'e şifreyle verdiğim direktifte esaslı olarak şu hususları kaydettim. Milli bağımsızlığımızı boğan ve vatanın parçalanması tehlikelerini hazırlayan İtilaf devletlerinin icraatı ve merkezi hükümetin esir ve aciz vaziyeti malumunuzdur. Milletin mukadderatını bu mahiyette bir hükümete teslim etmek, yok olmaya boyun eğmektir. Trakya ve Anadolu Milli Teşkilatı'nı birleştirecek ve milli sadayı gür sesli cihana duyuracak emin bir mahal olan Sivas'ta müşterek ve kuvvetli bir heyet teşkili kararlaştırılmıştır. Trakya Paşaeli Cemiyeti, salahiyet sahibi olmamak üzere İstanbul'da bir heyet bulundurabilir. Ben İstanbul'da iken Trakya Cemiyeti üyelerinden bazılarıyla fikir alışverişinde bulunmuştum. Şimdi zamanı geldi. İcap edenlerle gizlice görüşerek derhal teşkilat yapınız ve benim yanıma da delege olarak kıymettar bir iki zat gönderiniz. Onlar gelinceye kadar Edirne vilayetinin haklarının savunucusu olmak üzere beni vekil ettiklerine dair imzaları altında bir vesikayı imzanızla şifreli telgrafla bildiriniz. Bağımsızlık gayesinin elde edilmesine kadar tamamıyla milletle birlikte, fedakarane çalışacağıma mukaddesatım namına yemin ettim. Artık benim için Anadolu'dan hiçbir yere gitmemek katidir. Trakya'nın manevi kuvvetini takviye maksadıyla bu talimata şu malumatı da ekledim. Anadolu ahalisi baştan aşağı yekvücut bir hale getirildi. Kararlar, istisnasız teknil kumanda heyetleri ve arkadaşlarımıza müşterek alınıyor. Vali ve mutasarrıfların hemen hepsi bizimle beraberdir. Anadolu'daki milli teşkilat kaza ve nahiyelere kadar genişledi. İngiliz himayesi altında bir bağımsız Kürdistan teşkili hakkındaki propaganda ve taraftarları bertaraf edildi. Kürtler, Türklerle birleşti. Bu tarihe kadar Yunan ordusunun Manisa ve Aydın civarlarını da işgal eylediğinden haberdar oldum. Fakat İzmir'de ve Aydın'da bulunduklarını bildiğim kuvvetlerin ne halde olduklarına dair hiçbir taraftan henüz açık bir malumat elde edemiyordum. Doğrudan doğruya bu kuvvetler kumandanlarına da bazı emirler yazmıştım. Nihayet 29 Haziran'da, 56. Fırka Kumandanı Bekir Sami Bey'in 2 gün evvelki tarihli bir şifre telgrafını aldım.
56. Fırkaya İzmir'de Hürrem Bey namında bir zat kumanda ediyormuş. Bu zat ve İzmir'deki iki alayın kılıç artıkları, subaylarıyla beraber hemen hepsi esir olmuşlar. Yunanlılar bulunan gemilerle Mudanya'ya nakletmişler. Bekir Sami Bey bu kılıç artıklarının kumandasını üstlenmek üzere gönderilmiş. Bekir Sami Bey, 27 Haziran 1919 tarihli telgrafnamesinde, 22 Haziran 1919 tarihli iki emrimi ancak 27 Haziran'da Bursa'ya vardığında alabildiğini söylüyor ve verdiği malumat ve izahatta milli maksatları fiil mevkine ulaştıracak kafi vasıtalar bulamadığımdan, fırkamı tanzim ve ıslaha muvaffak olursam daha iyi hizmetlerin icrasını mümkün gördüğümden, 21 Haziran sabahı Kula'dan Bursa istikametinde harekete mecbur oldum. Bununla beraber, birçok engellere rağmen milli hareketin memleketin kurtarılması için elzem olduğu fikrini her tarafa yaymaya muvaffak oldum, diyor, kanaat ve icraatıma kuvvetli iman olduğunu bildiriyor ve bu hususta hemen teşebbüslere başladığını, Çine'de bulunan 57. Fırkaya da emir vermekliğimi ve kendisine de emir vermekte devam etmemi istiyordu. Bir hafta kadar Samsun'da ve 25 Mayıs'tan 12 Haziran'a kadar Havza'da kaldıktan sonra Amasya'ya gittim. Bu müddet zarfında bütün memlekette milli teşkilat vücuda getirilmesi lüzumunu tamimen bütün kumandanlara ve üst seviyedeki mülki memurlara tebliğ ettim. Dikkate değerdir ki, İzmir'in ve bunu takiben Manisa'nın ve Aydın'ın işgali ve icra olunan tecavüz ve mezalim hakkında henüz millet aydınlanmamış ve milli mevcudiyete vurulan bu feci darbeye karşı alenen herhangi bir üzüntü ve şikayet ortaya konulmamıştı. Milletin bu haksız darbe karşısında sessiz ve hareketsiz kalması, elbette milletin lehinde yorumlanamazdı. Onun için milleti ikaz edip harekete getirmek lazımdı. Bu maksatla 28 Mayıs 1919 tarihinde, valilere ve bağımsız mutasarrıflıklara, Erzurum'da 15. Kolordu, Ankara'da 20. Kolordu ve Diyarbakır'da 13. Kolordu kumandanlıklara, Konya'da Ordu Müfettişliğine tamimen şu yolda tebligatta bulundum. İzmir'in ve maalesef bunu takip eden Manisa ve Aydın'ın işgali, gelecekteki tehlikeyi daha aleni hissettirmiştir. Ülke bütünlüğümüzün muhafazası için, milli tezahüratın daha canlı olarak gösterilmesi ve devam ettirilmesi lazımdır. Milli hayat ve bağımsızlığı yaralayan işgal ve ilhak gibi hadiseler bütün millete kan ağlatmaktadır. Üzüntülerin önü alınamıyor. Hazım ve tahammül edilemez olan bu ahvalin derhal giderilmesini bütün medeni milletlerle büyük devletlerin adalet ve tesirinden sabırsızlıkla beklemek zemininde, önümüzdeki hafta zarfında ve muhtelif vilayetlere göre pazartesi başlayıp çarşamba günü müracaatın arkası alınmak üzere, büyük ve heyecanlı mitingler yapılarak milli tezahüratta bulunulması ve bunun bütün bağlı yerlere de yayılması ve bütün büyük devletlerin temsilcileriyle Babıali'ye tesirli telgraflar verilmesi ve yabancı olan Yerlerde yabancılara da tesir yapılmakla beraber, milli tezahüratta adap ve sükunetin fevkalade korunması ve Hristiyan halka karşı bir taarruz ve gösteri ve husumet gibi tavırlar alınmaması elzemdir. Zatı alilerinin bu fikirler etrafında hassas ve tesirli bulunmaları dolayısıyla işin iyi idaresinden ve muvaffakiyetten acizlerinde tam bir güven mevcuttur. Neticesinin bildirilmesini rica eylerim. Burada araya girerek bir yorumda bulunmayı önemli buluyorum. Yukarıda da belirtildiği üzere, İzmir ve Manisa işgal edilmiş ancak halk bunu maalesef ve ne yazık ki normal görmüştür. Kaybedilen bir savaşın sonucu olarak, kaderine teslim olmaktan başka bir şey değildir bu. Oysa ki Mustafa Kemal Atatürk, böyle bir durumu asla kabul etmemişti ve kabul etmediğini de işte bu nutuk ve ülkenin her tarafına gönderdiği talimatlar göstermektedir. Demek ki umutsuz durumlar yoktur, umutsuz insanlar vardır. Ben hayatımın hiçbir döneminde umudumu kaybetmedim diyebilmek, işte böyle dönemleri birebir yaşamaktan geçmektedir. Umarım ve dilerim ki, siz bu yayını takip edenler de hiçbir zaman umudunuzu yitirmez ve hedeflerinize ulaşırsınız. Unutmayın, muhtaç olduğunuz kudret, damarlarınızdaki asil kanda mevcuttur. Sonraki yayınımızda buluşabilmek dileğiyle. Hoşça kalın.